Küresel Gazeteciler Konseyi Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kamuoyunda tartışma yaratan genelgesiyle ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Açıklama şöyle. Emniyet Genel Müdürü Mehmet Aktaş imzasıyla yayınlanan ve güvenlik güçleri tarafından görevini ifa ederken ses ve görüntü alanların engellenmesi, kanuni şartların oluşması halinde kanuni işlem yapılması yönündeki genelge, sahada görev yapan gazetecilerin çalışma şartlarını engelleme amacına hizmet etmektedir. Demokratik bir toplumun en temel ilkelerinden olan şeffaflık, haber alma hakkı ayaklar altına alınırken toplumsal olaylarda haberciler ve TV kanalları da canlı yayın yapamaz hale getirilmek istenilmektedir. Genelgede anayasanın 20. maddesine atıfta bulunurken aynı yasanın 26. maddesinin herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına veya toplu olarak açıklama ve yayma hakkına sahiptir dediği gözden kaçırılmış görülmektedir. Yerleşik hukuk ve Yargıtay kararlarına göre iki hakkın çatışması durumunda iki değeri aynı zamanda koruma altına alması düşünülemez. Burada gözetilmesi gereken toplum yararıdır. Genelge ile toplumun haber alma hakkı engellenmektedir. Güvenlik güçleri herhangi bir olaya müdahale ederken önceliği fiilen devam eden duruma mı yoksa görüntü ve ses kaydını yapanlara yönelik işleme mi vereceklerdir? Mevcut Türk Ceza Kanunu hazırlayan uzman hukukçular ve yerleşik içtihat kurallarına göre kamusal alanda yapılan kayıtların genelgede söz edilen özel yaşamın veya kişisel verilerin korunmasının ihlaline neden olması da mümkün değildir. Genelgede basın mensuplarına yönelik bir detaylandırma yapılmamıştır. Demokratik toplumlarda gazetecilerin toplumu bilgilendirme ve halkın haber alma özgürlüğünü sağlama görevi tartışmasızdır. Genelge ile kamuoyunu ilgilendiren konularda görüntü alan gazetecilerin görev yapması engellenmek istenmektedir. Genelgeler yasalara aykırı olamaz. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün genelgesi bırakın yasaları anayasaya aykırıdır ve bu nedenle yok hükmündedir.